Değerli dinleyiciler, üç dokuz Ekim haftasında dünya gündeminde öne çıkan gelişmeleri sizin için derledik. Rusya'nın iki bin on dört yılında ilhak ettiği Kırım'ı Rus anakarasına bağlayan Kerç Köprüsü'nde cumartesi günü bomba yüklü bir kamyonun patlatılması sonucunda köprünün bir kısmı çöktü. Ayrıca köprünün paralelindeki demiryolunda bir yük treni büyük hasar gördü. Rusya Devlet Başkanı Putin'in doğum gününde yaşanan patlama, Ukrayna işgalini sürdüren Rus ordusu için hayati önemdeki bir lojistik bağlantı noktası olan Kerç Köprüsü'nü devre dışı bırakmış oldu. Başkan Putin saldırıya ilişkin dün yaptığı açıklamada olayın bir terör eylemi olduğunu ifade etti. Putin ayrıca saldırının ardından ilk önlem olarak köprü çevresinde güvenlik önlemlerinin artırılmasına ilişkin bir kararname imzaladı. Putin, Ukrayna'daki Rus birliklerinin başına General Sergei Surovikin'i atadı. Surovikin'in doksanlı yıllarda demokrasi yanlısı göstericilere ateş açılması emri veren sertlik yanlısı bir komutan olduğu belirtiliyor. Ukraynalı güçlerin Eylül ayında büyük kısmını geri aldığı kuzeydoğudaki Harkov bölgesinde Rus birliklerinin ayrılmasından sonra on dokuzu çocuk, beş yüz otuz dört sivile ait cesedin bulunduğu, ayrıca yirmi iki konutun işkence odası olarak kullanıldığına dair kanıtlar olduğu açıklandı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rusya'nın Ukrayna'da taktik nükleer silah kullanması ihtimalini ortadan kaldırmak için önleyici saldırıların gerekli olduğunu söyledi. Zelenski daha sonra önleyici saldırılardan kastının yeni yaptırımlar olduğunu kaydetti. A B D Başkanı Biden, Rus lider Putin'in Ukrayna'daki savaşı kazanmak için taktik nükleer silah kullanması halinde dünyanın nükleer savaş ile karşı karşıya kalabileceği konusunda uyardı. Küba füze krizinden bu yana Armageddon ihtimaliyle karşı karşıya kalmadık dedi. Ukrayna askeri makamları Ağustos ayı sonlarında Rusya'ya karşı başlatılan taarruz harekatında şimdiye kadar Herson bölgesinde bin yüz yetmiş kilometre kareden fazla toprağın işgalden kurtarıldığını açıkladı. Ukrayna'nın güneydoğusundaki Zaporijya kentinde Perşembe günü yaşanan Rus füze saldırısında apartmanların isabet alması sonucu on iki sivilin hayatını kaybettiği öğrenildi. A B D'nin B M daimi temsilcisi Linda Thomas-Greenfield, Wagner grubu olarak bilinen Rus paralı askerleri, Moskova'nın Ukrayna'daki savaşını finanse etmek için Orta Afrika Cumhuriyeti, Mali ve Sudan gibi Afrika ülkelerindeki doğal kaynakları sömürmekle suçladı. iki bin yirmi iki Nobel Barış Ödülü, Belaruslu insan hakları savunucusu Ales Bialiatski, Ukraynalı İnsan Hakları Örgütü Center for Civil Liberties ve Rus İnsan Hakları Örgütü Memorial'e verildi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un fikir babası olduğu kırk dört ülkeden oluşan Avrupa Siyasi Topluluğu'nun ilk toplantısı Perşembe günü Liderler Zirvesi formatında Çekya'nın başkenti Prag'da düzenlendi.
Liderlerin Avrupa ülkeleri için siyasi meselelerin de ele alınacağı bir forum olarak tasarlanan A S T'nin devamına karar verdiği, zirvede Ukrayna'daki savaşın etkileri, güvenlik, enerji, iklim ve ekonomi gibi başlıkların ele alındığı bildirildi. yirmi iki yaşındaki Mahsa Amini'nin İran'ın başkenti Tahran'da on üç Eylül'de ahlak polisi tarafından gözaltına alındıktan sonra fenalaşarak hayatını kaybetmesi üzerine başlayan protestolar devam ediyor. Gösterilerde şimdiye kadar yüzden fazla kişinin öldüğü, binlerce kişinin gözaltına alındığı aktarıldı. Protestolar üniversiteleri ve liseleri de kapsayacak şekilde genişlerken üniversite açılışında konuşan Cumhurbaşkanı Reisi "Kaybol" sloganlarıyla karşılandı. İran Devlet Televizyonu'nda cumartesi akşamı yayınlanan haber bülteninde ülkenin dini lideri Hamaney'in konuşması verilirken kısa süreyle ekrana "Ayağa kalkın ve bize katılın" yazısı eşliğinde Mahsa Amini ile protestolarda hayatını kaybeden kadınların görüntüleri yansıtıldı. Kuzey Kore iki hafta içerisinde çoğu Japon denizini hedef alan balistik füze denemelerinin sonuncusunu cumartesi günü gerçekleştirdi. Füze denemeleri Japonya ve Güney Kore'yi teyakkuza geçirdi. Güney Kore, Kuzey Kore'ye misilleme amacıyla A B D ile düzenlediği ortak donanma tatbikatında çarşamba günü uzun menzilli balistik füze denemesi gerçekleştirdi. Denemenin başarısızlıkla sonuçlanması üzerine Güney Kore ordusu özür mesajı yayınladı. Avusturya'da dün gerçekleştirilen Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kesin olmayan sonuçlara göre oyların yaklaşık yüzde elli altısını alan mevcut Cumhurbaşkanı Alexander Van der Bellen'in kazandığı bildirildi. Görev süresinin bitimine yedi ay kalan Danimarka Başbakanı Frederiksen düzenlediği basın toplantısı ile bir Kasım'da erken genel seçim yapılması yönünde çağrıda bulundu. Danimarka'nın kuzeyinde bazı çiftliklerdeki vizonlarda dört Kasım iki bin yirmide koronavirüs görülmesi üzerine hastalığın yayılmasını önlemek için on yedi milyon hayvan itlaf edilmişti. Kararın yasal dayanaktan yoksun olduğunun anlaşılmasıyla sağ blok hükümetin istifasını istemişti. Pakistan eski Başbakanı İmran Han hakkında mahkemeye hakaret suçlamasıyla İslamabad Yüksek Mahkemesi'nde görülen davada mahkeme heyeti Han'ın yazılı özrünü kabul ederek davayı düşürdü. Meksika'nın güneyindeki Guerrero eyaletinde rakip çetelerden birine bağlı silahlı kişilerin yerel bir belediye binasına çarşamba günü düzenlediği baskında belediye başkanı ve babasının da aralarında bulunduğu yirmi kişinin öldüğü bildirildi. Kolombiya hükümeti ülkede aktif olarak faaliyet yürüten en büyük gerilla grubu olan Ulusal Kurtuluş Ordusu ile Kasım ayında yeniden barış görüşmelerine başlayacaklarını duyurdu. Haiti hükümeti silahlı çetelerin Eylül ayından bu yana ülkenin en büyük petrol ve yakıt terminalini abluk altında tutması, su ve gıda gibi temel tüketim maddelerine erişimi engellemesi nedeniyle Başbakan Henry'e askeri yardım isteme yetkisi verdi. Uganda Devlet Başkanı Museveni'nin sosyal medyada Uganda ordusunun Kenya'nın başkenti Nairobi'yi iki haftada alabileceğine ilişkin paylaşımı nedeniyle Kara Kuvvetleri Komutanlığı görevini yürüten oğlu Korgeneral Kainerugaba'yı görevden aldığı bildirildi. B M İnsan Hakları Konseyi'nin elli birinci oturumunda Çin'in Sincan Uygur Özel Bölgesi'ndeki insan hakları ihlallerine ilişkin durum değerlendirmesi amacıyla özel toplantı yapılması yönündeki tasarı Perşembe günü yapılan oylamada reddedildi. Oylamada Pakistan, Endonezya, Kazakistan, Özbekistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkeler ret oyu kullanırken Almanya, Fransa, Çekya, Finlandiya, Polonya, Güney Kore, A B D ve İngiltere'nin aralarında olduğu ülkeler lehte oy kullandı. Filipinli gazeteci Percival Mabasa'nın başkent Manila'da pazartesi gecesi iki saldırgan tarafından vurularak öldürüldüğü bildirildi. Radyo programlarıyla tanınan gazetecinin öldürülmesi basın özgürlüğüne vurulan bir darbe olarak nitelendirildi. Dünya Sağlık Örgütü, Hindistan'da Maiden Pharmaceuticals tarafından üretilen dört öksürük ve soğuk algınlığı şurubunun Gambiya'da altmış altı çocuğun akut böbrek yetmezliğinden ölümüne yol açmış olabileceğini açıkladı. Söz konusu ilaçlara ilişkin uyarıda bulundu. Uluslararası Kredi Derecelendirilme Kuruluşu Fitch, İngiltere'nin kredi notunu A A eksi olarak teyit etti. Kredi notu görünümünü ise durağandan negatife çevirdi. A B Parlamentosu iki bin yirmi dört yılına kadar tüm cep telefonları, tabletler ve kameralarda aynı şarj cihazının kullanılmasını zorunlu hale getiren kararı onayladı. Nijerya'nın Anambra eyaletinin Ogbaru bölgesinde Cuma günü şiddetli yağışların yol açtığı sel felaketi nedeniyle bir teknenin batması sonucu yetmiş altı kişinin öldüğü, arama kurtarma faaliyetlerinin devam ettiği açıklandı. Yunanistan'ın Midilli ve Çuha adaları açıklarında mültecileri taşıyan iki teknenin çarşamba gecesi aynı saatlerde battığı, facia neticesinde hepsi Afrika kökenli olan en az on beş kişinin hayatını kaybettiği kaydedildi. Tayland'ın kuzeydoğusundaki bir okul öncesi eğitim merkezinde eski polis memuru olduğu öğrenilen bir kişi tarafından Perşembe günü düzenlenen silahlı saldırıda çoğu küçük çocuk otuz yedi kişinin yaşamını yitirdiği açıklandı. Hint Himalayalarında salı sabahı çığ düşmesi sonucu otuz dört kursiyer ve yedi eğitmenden oluşan kırk bir kişilik dağcı grubundan on iki kişinin kurtarıldığı, çığ altında kalan on dokuz kişinin cesedine ulaşıldığı, on kişinin hala kayıp olduğu açıklandı.